Kapuki Kids!
Biz Whoop Oteli'ne aquapark'a geldik. Bu ahtapot ve flamingo. <laughs> Burada emojiler ve Carl varmış. Hadi kaydırağa. Süper.
Mmm.
Ben acıktım. Hadi Türkçe hamburger sipariş verelim.
Pardon. 2 tane burger alabilir miyiz?
Teşekkürler. Biraz daha yiyip sonra kaydıraklara. Aa, evet, limonata da alabiliriz. Oo, limonlu. Bu da çilekli. Hepsini deneyelim.
Bianka, hadi limonatalarla ilgili gerçeği söyle. <laughs> Gerçek, gerçek.
Çok lezzetli. Dalganın başlamasına 5, 4, 3, 2, 1.
Aa, şimdi havuzdan çıkacaklar ve çok üşüyecekler. Hemen gidip havlu almalıyız. Renkli evlerin olduğu yere gidelim. Aa, burada çöp kutuları bile renkliymiş. <laughs> Bu ev çok lezzetli duruyor. <laughs> Sanki çikolatalı renkli şekerler gibi. Aa, havluları almaya gittiğimizi unutmayalım. Hey, hey, hey! Üşümediniz mi?
Evet.
O zaman neden havlu almıyorsunuz?
Çünkü simitle kaydıraktan kaymaya gidiyoruz.
Vay, kaydırağa bak.
Aa! Ben hiç beğenmedim.
Beğenmedin mi? Hemen yenisini inşa ediyoruz.
Anne, bu kaydırağı beğendim.
Şimdi Bianka da geliyor.
Süper. Keşke bir şeyler yesek.
Mmm.
Aa, hadi dondurma yemeye. Dikkat, damlıyor. Ben Oreo'lu istiyorum.
Mmm.
Vok Otel'in aquaparkını beğendiniz mi?
Evet.
Siz de gelin. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.